iki bin yirmi dört Türkiye Rally Şampiyonu genç pilot Kerem Kazaz oldu. Kerem henüz on sekiz yaşında ve ehliyeti daha iki aylık. Motorsporları kariyerinin en başında ve ilk resmi rally sezonunda zirvenin en tepesinde. Şimdi bir soru. on sekiz yaşınıza bastığınızda ne yapmıştınız? Bu soruyu bir düşünün. Kimileriniz üniversite hazırlık kursuna yazıldım diyecek. Bazılarınız iş hayatına atıldım. Kimileri de koştum hemen ehliyet aldım diyecek. İşte genç Kazaz da dokuz Aralık iki bin yirmi üçte on sekiz yaşına bastı ve ehliyetini aldı. Ardından Şubat ayında Sarıkamış'ta yapılan ralliye katılarak sezonun ilk yarışını kazandı. on sekiz yaşında genç bir pilot olan Kerem Kazaz, Türk tarihinde ralli kazanan en genç pilot olarak tarihe geçti. Şunu da belirtelim, Kazaz on altı on yedi yaşlarında yurt dışında birçok rallide start alarak başarılı yarışlar çıkarttı ve dikkatleri çekmeyi başardı. iki bin yirmi üçte ısınma yarışları tamamlanırken artık sonuç odaklı yarışmaya başladı. Sonra neler mi oldu? Gelin hep birlikte izleyelim. Kazaz, Türkiye'de sezona Atölye Kazaz'a ait Ford Fiesta Rally iki ile başladı. Bu sezon Avrupa'da dört ayrı şampiyonada yarışan Kerem, ilk sezonunda büyük bir başarıyla Fiesta Rally üç Trophy'de sezonu ikinci sırada tamamladı.
Last stage it was nice, and we have a new tires. It's M R F, so it's it was really good.
F I A Avrupa Rally Şampiyonası E R C üç kategorisi ve Letonya Rally Şampiyonası'nda genel klasman ikincisi olma başarısı gösterdi. Genç sporcu ayrıca sayısız tecrübeye sahip rakiplerine karşı Türkiye Rally Şampiyonası'nda sezonu genel klasman birincisi olarak şampiyon tamamladı. Bu sezon ayrıca Dünya Rally Şampiyonası'nın iki yarışında W R C üç kategorisinde start alan Kerem, Letonya'da ikinci olurken zorlu etaplara sahip W R C'nin en köklü rallisi Finlandiya'da ise iki etapta en iyi zamanı yaptı.
Hopefully we continue with that <laughs> car. So
Bununla da yetinmeyen Kerem Kazaz, daha sonra iki bin yirmi dört Avrupa Rally Şampiyonası E R C üçte ikinci ile aynı puanda sezonu üçüncü sırada tamamlayarak büyük bir başarı elde etti ve tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Teklif Türkiye'den değil Avrupa'dan geldi.
we did a three days test.
dört yaşından beri motor sporlarının farklı alanlarında yarışan, on altı yaşından itibaren Avrupa'da farklı şampiyonalarda tecrübe edinen genç Kazaz, bütün bu süreçte otomobil sporları profesyonellerin radarına girmeyi başararak Hyundai Customer Team Junior Drive programına seçilen ilk Türk pilotu oldu.
It was really nice. Two days with Fiesta Proto. Last stage were quite hard, but we finished really.
Kerem Kazaz sezona Şubat ayında Sarıkamış Rallisi'nde başladı. Karla kaplı etaplarda şampiyonanın gelmiş geçmiş en genç ralli birincisi olarak tarihe geçiyordu. Hiç kimsenin beklemediği bir performans sergileyen Kazaz, kimilerine göre sürpriz bir sonuç elde etmişti. Aslında bu zamanlarla Kerem Kazaz'ın ayak sesleri duyulmaya başlamıştı. Ralliye ilk adımı atarak sezona da heyecan getirmişti. Sezon ortasında yeni Hyundai'ye geçtikten sonra Kazaz ve Fransız yardımcı pilot Corentin Sylvester'la şampiyonluk arayışlarında çok önemli sonuçlar elde ettiler. Beklenen ikinci zafer Eylül ayında ESOK Rally'sinde i yirmi N Rally iki ile ulusal şampiyonada ilk kez göründüğünden bu yana mükemmel bir rally tamamladı. Orada olağanüstü bir zafer kazanmış gibi görünüyorlardı. Ancak rally'nin son etabında erken start alınca on saniyelik bir ceza verildi ve bu da onları kazananın sadece bir iki saniye gerisinde ikinci olmalarına sebep oldu. Bu olay genç Kazaz'ı çok üzmüştü. Önünde Kocaeli rallisi vardı. Kazaz, Kocaeli Rallisi'nde ikinciliği tekrarladı. altı yarışta beşinci podyum ziyaretine giderken Power Stage dahil olmak üzere şampiyonanın yedi yarışının dördünde en hızlısıydı. Kerem Kazaz, Türkiye'de sondan bir önceki rally olan Kocaeli'de şampiyona liderliğine yükseldi. Sonra gözler son yarışa çevrildi. Kerem Kazaz, Corentin Sylvester, Estonya'da yeni otomobilleriyle ilk kez bir araya gelerek ulusal şampiyonanın son üç turu için Türkiye'ye dönmeden önce genel klasmanda beşinci oldu.
Sezonun final yarışı İstanbul'da yapıldı. Kerem Kazaz ve takımı Parkur Racing'in bu yarıştaki tek hedefleri yarışı kazanarak şampiyonluğa uzanmaktı. Zaten bunun haricindeki sıralama onu şampiyonluktan edecekti. Rally'de ilk gün boyunca Kazaz Sylvester, Hyundai i yirmi N Rally iki ile en üst sıralarda yer aldılar. Yarışmanın ikinci günü ilk dört etapta zirvedeki çekişme nefesleri kesti. Yarışta adeta saniyelerin savaşı yaşandı. Kazaz ve Sylvester tarihi bir zafer için avantajlarını korumayı başardılar. Kerem Kazaz'ın yarış sonrası görüşleri şu şekildeydi. Hyundai i yirmi N Rally iki inanılmazdı. Otomobile çok güvendim ve hızlı adapte oldum. Sezonun ikinci bölümü boyunca her yarışta mükemmel bir performans sergiledi. Her rallide tecrübe kazanmaya devam ediyorum. İstanbul Rallisi'nde her zaman zorlamadan kazanmayı öğrendiğimi hissediyorum. Yarıştığım ilk yılda ve henüz on sekiz yaşındayken şampiyonluğu kazanmak inanılmaz. Umarım bu sadece bir başlangıçtır ve gelecekte daha fazla başarı ekleyebilirim. Hyundai Motorsporları Müşteri Yarış Menajeri Benoit Noshi, Kerem Kazaz'ın Türkiye Rally Şampiyonası'nın son üç yarışında i yirmi N Rally iki ile elde ettiği sonuçlar iki bin yirmi dört şampiyonluğunu kazanması için hayati önem taşıyordu. Kerem Kazaz ve Corentin Sylvester araca hızlı bir şekilde uyum sağlayabildiler ve performansından yararlanabildiler. Türkiye'deki otomobille ilk iki startının her birinde ikincilik onlara liderlik etti ve İstanbul Rallisi'ndeki zafer, Kazaz'ın Şubat ayında tarihi bir zaferle başladığı başarılı bir sezona mükemmel bir son verdi. Henüz on sekiz yaşında olduğu için bu unvanın önümüzdeki yıllarda da tekrarlayacağına eminim dedi. Türkiye'de Parkur Racing, Duja Hotels, Dexter Shoes, Pasco Gas ve Atölye Kazaz sponsorluğunda, Avrupa'da ise Hyundai Customer Team Junior Drive ile yarışan genç sporcunun hedefi iki bin yirmi beş Avrupa Rally Şampiyonası'nda Türkiye'de yerleşik bir otomobil markasının desteğiyle yarışmak.